Genelde bir yazının sonunda açıklamak gerekir ama ben bu yazıda onu başa almak gereği duydum. Bu, kefene yazılan bir tezkire değil. Bu bizim özümüzdür. Bu Güney Azerbaycan gençliğinin hikayesidir. Siyamek ise yazılmayan binlerce, binlerce bu hikayelerden biridir. Siyamek, çiçek, Siyamek. Özlemek var, kırılmak var, özlemek var. Yokluğunu hissetmek var, seni sorabilmemek var, seni, seni görmemek var. Seninle ilgili çok var. Var ama imkansız varlar var. Bu acıdır ama var olan acı. Yoktan bir acı değil. Açıkçası seni mənə hər xatırladandan çox da xoşlanmıram. Bu acıdan heç xoşlanmıram. İmkansız varlardan heç xoşlanmıram. Ama senin varlığın bir gerçek, senin yokluğun gibi. Yok oluşun yok. Yok olmadın ki sen. Benim için senin yok oluşun yok ama çok derin bir yokluğun var içimde. Çok derin. İşte, işte acı da budur, bu. Siyamek kardeş, bəzi çiçəklər şımarıqlıqdan mı, öz olmaqdan mı bilinməz nədənsə. Hər koşulda var olmayı tercih etməzlər. Özləri istədikləri şəkildə var olarlar. Sən də elə lap o çiçəklərdəndin. Xoş baxışlı, xoş gülüşlü, xoş fikirli. Bilirəm, bu sözləri heç də sevməzdin. Zaten belə sözlərin ağızdan çıxmasını heç təhəmmül etməzdin. Amma bu səfərlik mənə xoş gör. Səninlə tartışmayı sevərdim. Nə qədər də rahat bilmirəm deyə bilirdin. İmrənirdim sənə. Nə qədər də rahat mən gəlmirəm, mən yoxam deyə bilirdin. Və mən varımı nə qədər də sorumluluqla deyə bilirdin. Deyirdin və deyirsən. Bax, bax, indi belə varsan və biz də varıq. Bugün sənin varoluşun bizi təkrar bir araya topladı. Bilirsənmi? O il ən çox səni gözləyirdim Amsterdamda.
Ama, ama sen gelmedin. Ve görüşsüzlük baş verdi. Ve o görüşsüzlük bir daha, bir daha görüşemezlik oldu. Yerini ne kadar da boş eyledik. Məmməd ilə sigara içəndə, axşamı ən sevdiyimiz, ən acı və ən şirin danışığımızda dostlar ilə hardasa uyumadan sabaha qədər hep səni xatırladıq. Hep sənin yerini boş etdik. Keşke Siyamek də gəlsəydi deyə ilə. Səni hep orada, hep orada tutduq. Dünyanın en akışkan, dünyanın en akışkan maddesini dar kanalları ile kontrol eden Amsterdam'ın küçelerindeki küçük bira barlarının birinde keşke Siyamek de burada olsaydı dedik. Hardan bilecektik, hardan? Hardan bilecektik ki bu keşke sonsuz bir keşke olacak. Hardan bilecektik? Senin övgün de, eleştirin de korkmazcaydı. Xala xatırını saklamasını hiç sevmezdi. Gerçek bir korkmazdın sen. Kadın erkek ayırmazdın çünkü Türkçe anlamlı bir kişiydin. Bundan olsa gerek kadınlar senin yanında hep rahat olmaları. Axı sen kadın erkek ayırmazdın ki. Sözünü insana diyerdin, kadına değil, erkeğe değil. Tekçe insana diyerdin, kişiye, bireye diyerdin. İşte sana dar gelirdi bu alan. Dar gelirdi. Burası Norveç. Başka bir ırkçılıkla boğulmuş, orası ise başka Farsistan. Ve en ırkçı olmayan seni ırkçı sayanlar bile vardı. Ne garip be dostum. Ne garip değil mi? Kitabını gönderdim sana ulaşır diye. Ne kitabın ulaştı sana, ne kitabın ulaştı bana. Ne sesin ulaştı kar kulaklara ne de ah bizimki de ulaşmır. Belki senin kitabını önceden okusaydım Avrupa'da olmazdım bugün ama neyse. Belki de bile bile ki medresenin o zığlı yolları daha da tehlikelidir. Sen o tehlikeli yollardan gene de geçerdin. Rahat yolları hiç sevmedin ki. Sevmedik ki biz o rahat yolları. Sevmeyeceğiz de o kolay, rahat ama pis, ama pis yolları. Kolaydır herkesin hoşuna gitmek ama ama hoşa gitmeyip de en sevilen olmak bambaşka bir şey olması gerek, değil mi? Ama seni boğmadı ne burası ne de orası. Uçmak istedin ve uçtun.
Sen bize öz dili olmayan milletin içinde belə öz dili olanlar da var diye öğrettin. Ve ne mutlu ki senin uçuşuna hayranlıkla bakanlar var. Dilden anlayanlar var. Elə bu uçmak hayranları senin en çok payın olan topluma uçmayı, ulaşmayı başaracaklar. Bütün söz kısıtlığının, söz yokluğunun olmadığı, her yerin dil olduğu, her yerin söz olduğu, saz olduğu yere, Güney Azerbaycan cennetine uçtuğun yere. O cennet var, var olacak. Çünkü sen oralarda, biz ise buralarda onu gerçekleştirmek için savaşırıq. Dünyanın en kutsal savaşı, dünyanın en kutsal dil savaşı, yazılı savaşı. Bu bir değişmedir. Her sözün tek anlamı yok, olmayan, insanlarımızın, insanlığın sayısı kadar anlamı olan bir değişme. Biz, biz ozanlar neslindenik ya, biz bu işi bilirik ya, biz ozana döndük ya, biz o an, o zor alana, o zor alana ulaştık. Biz o cenneti herkese göstereceğiz. Söz özgür olacak. Her yer söz olacak. Çünkü biz, biz ozanık. Biz değişerik. Dilsiz ise değişemez ki be. Değişemez ki be kardeşim. Değişemez. Hə, unutmadan. O son olacağını bilmediğin son olacak oldu görüşte. Sen bana çok yavaş ve utangaçça bir eleştiri yönetmiştin. Hatırlıyor musun? Doğrusu öyle övgü dolu eleştiriye hiç rastlamadım. Evet. Bu yazını yazarken tam da ne değdiğini anladım. Evet. Ben bir, ben bir örgütüm. Örgütümün de adı düşünmektir. Düş. Düşlemek. Düşünmek. Neyse, artık sen düş kur. Güzel bir düş. Kesin gerçekleşecek senin kurduğun düşler. Kesin. Düşünüyorum. Seni. Seni düşünen Siyamek. Seni düşünmek ve sen oradaydın. Seni düşünmedeydin.
Orası güzel yer ya. Varoluşu sorgulamak. Ama biraz fazla olgunca be. Değil mi? Anlamakta zorlanıyorum bu. Bu olgunluğu ara sıra. Gitmeseydin keşke. Bir uzun bekleseydin keşke. Biliyorum. Müzik üzerinde hiç danışmamıştık ama büyük olasılık uzun havaları severdi. Biraz, biraz bir uzun hava dinleseydin ya. Bir uzun hava. Seni çok özlüyorum. Çok.